Merhabalar, bu çarşamba Şok Market'e gelecek ürünleri inceleyelim, abone olmayı unutmayalım. 1 kilo Doğuş siyah çay 275 TL. 1 kilo Çaykur Rize çayı 299 TL. 2,5 bulgur 62 TL 90 kuruş. 700 gram mis tam yağlı kaşar peyniri 195 TL. 650 gram mis yarım yağlı taze beyaz peynir 129 TL. 200 gram mis labne 35 TL. 900 gram mis süzme yoğurt 94 TL 90 kuruş. Hindi salam 49 TL 90 kuruş. 1 litre mis tam yağlı süt 41 TL 90 kuruş. Zeytinyağlı kase margarin 47 TL 90 kuruş. 460 gram süzme çiçek balı 199 TL. 1 kilo piliç kokteyl sosis 99 TL. 400 gram Ülker fındık krema kase 79 TL 90 kuruş. Pizza 149 TL. 1 kilo milföy hamuru 99 TL. 325 gram acı biber turşusu 39 TL 90 kuruş. Gurme susamlı sandviç ekmeği 62 TL 50 kuruş. 2 kilo tam buğday unu 62 TL 90 kuruş. Mısır konserve 59 TL 90 kuruş. Anadolu Sultanı fındık kreması 139 TL. 200 gram Ülker'dan kek 39 TL 90 kuruş. 2 litre şalgam suyu 59 TL 90 kuruş. 300 gram limon portakal kuşburnu içecekler 59 TL 90 kuruş. Clear şampuan 249 TL. Dalin bebek şampuanı 129 TL. Elidor bakım serisi 150 TL. Makyaj temizleme suyu 170 TL. Dalin bebe kolonya 79 TL. Saç SPREYI 119 TL. Sıvı saç kremi 135 TL. Zeytinyağlı defne sabunu dörtlü paket 99 TL. 10 kilo toz deterjan 325 TL. 32'li tuvalet kağıdı 179 TL. 12'li havlu kağıt 130 TL. Normal ve gece ped 69 TL. Ultra hijyenik ped 41 TL.
5 litre Bingo yumuşatıcı 149 TL. 50'li bulaşık makinesi kapsülü 250 TL. Yüzey temizleme havlusu 119 TL. Kasa arkası ürünler: altılı kakaolu süt 65 TL. Ketçap ve mayonez 90 TL. Kahve Dünyası salepli içecek 135 TL. Altılı Selpak havlu 75 TL. Sıvı deterjan 199 TL. Abone olmayı unutmayalım.